İyi günler arkadaşlar. altıncı sınıf Türkçe ikinci dönem birinci yazılısıyla birlikteyiz arkadaşlar. Bütün sorularımızı test sorduk. Neden ise, neden ise bursluluk sınavı yaklaştığı için arkadaşlar. Şimdi sorularımıza bakalım. Birinci sorudan başlayalım. Bir sarmaşık uyanıyordu uykusunda. Geriniyordu bir eski duvarın arkasında. Evet arkadaşlar. İnsanlara ait özellikleri cansız varlıklara, bitkilere yüklediğimiz zaman ne oluyor arkadaşlar? Kişileştirme oluyor. Konuşturuyorsak da konuşturma intak sanatı oluyor. Bakıyoruz. Abartma değil, benzetme değil, konuşturma değil. Cevabımız ne arkadaşlar? Sarmaşık uyumaz, gerinmez. Bu yüzden cevabımız A olacak arkadaşlar. İkinci soruya bakıyoruz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde D'nin yazımıyla ilgili bir yanlışlık yapılmıştır? Arkadaşlar D ya bağlaç olur ya da ismin D hali olur. Bağlaçsa ayrı yazılır. İsmin D hali ise bitişik yazılır arkadaşlar. Bakıyoruz. Okula gittiğinde beni aramayı unutma. D bağlaç olduğu için ayrı yazmışız arkadaşlar. Çantanda kaç lira param var? Çantanda yer bildiriyor. İsmin D hali bitişik yazmamız, yazmamız gerekiyor. Yanlış yazılmış. Cevabımız B. C'ye bakalım. Yemeğini de masada mı unutmuş? Derken başka şeyleri de masada unutmuş. Tabii ki D bağlacı, yanlışlık yok. on sekiz sıfır sıfırda evde olmalıyım. Bu da doğru cevap. Evet, ismin D hali B şıkkında yanlış yazılmış. Bitişik yazılması gerekiyor arkadaşlar. Gelelim üçüncü sorumuza. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili kelime bağlaç değildir? Hız sınırını aşmış ki ceza yemiş ki bağlaç arkadaşlar. Annem ile babamı memlekete yolcu ettik. Hemen yerine V getiriyoruz. Kabul ederse bağlaç, etmezse edat arkadaşlar. Annem ve babamı memlekete yolcu ettik. Görüyorsunuz, kabul etti bağlaç. Ahmet'e göre kardeşi daha zayıf. Göre bağlaç değil arkadaşlar. Burada edat, cevabımız C olacak. Müzik dersi için keman ya da gitar alacağım. Bu da seçme hakkı bildiren bağlaç. Doğru cevabımız C arkadaşlar. Geliyoruz, hangisinde pekiştirme sıfatı yoktur? Pekiştirme M, P, R, S harflerinden uygun olanla bir de soru edatı mi ile yapılır arkadaşlar. Şıklarımıza bakalım hemen. Kıpkırmızı bir elbise giymiş. Kırmızı kıpkırmızı var. Karanlık kapkaranlık var. Lezzetli mi lezzetli derken burada da soru edatı iki kelime arasına girerek pekiştirme yapmış. Ama D şıkkında herhangi bir pekiştirme yok arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz. Beşinci sorumuza bakalım arkadaşlar. Aşağıdaki cümlelerdeki tamlamaları bularak çeşitlerini yazınız demiş. Evet. Kaç gün bizimle kalacaksın? Arkadaşlar, arkadaşlar burada sıfat tamlaması var. Kaç gün? Evet. Kaç ve gün. Kaç tamlayan, gün tamlanan, sıfat olan yerde sıfat tamlaması vardır. Buraya ne yazacağız arkadaşlar? Sıfat tamlaması. Araba lekelerini kim silmiş? Evet arkadaşlar, burada bir isim tamlaması var. Birinci kelime tamlanan ek almamış. İkinci kelime tamlanan ek almış. Bu yüzden biz bu tamlamaya ne diyoruz? Belirtisiz isim tamlaması arkadaşlar.
Evimizin balkonu çiçek saksıları ile dolu. Bakın evimizin tamlayan, balkonu tamlanan, her ikisi de ek aldığı için buna da ne diyoruz arkadaşlar? Belirtili isim tamlaması diyoruz. Televizyon programının sunucusu. Bakın arkadaşlar, televizyon tamlayan, programının tamlayan, sunucusu tamlanan. Birden çok tamlayan ya da tamlanan olduğu zaman biz de buna ne diyoruz? Zincirleme isim tamlaması diyoruz arkadaşlar. Evet, son cümlemiz sessiz sokaktan küçük çocuklar koşarak çıktılar. Sessiz sokak nasıl sokak? Sessiz sokak. Burada da sıfat olduğu için sıfat tamlaması var. Sessiz tamlayan, sokak tamlanan arkadaşlar. Devam ediyoruz. Aşağıdaki şiirin şiirdeki dörtlükte redifleri ve kafiyeleri bulunuz. Redif neydi arkadaşlar? Aynı görevde olan tekrar edilen eklerdi. Bakıyoruz, var mı? Var, bahar, kar yok. O zaman ne yapıyoruz? Redif olmadığı için direkt kafiyeye bakıyoruz. Bir sesse bir ses benziyorsa yarım, iki ses benziyorsa tam, ikiden fazla benziyorsa zengin. Kaç ses benziyor arkadaşlar? Var, bahar, kar arkadaşlar. Evet. İki tane harfimiz benzediği için ne diyoruz arkadaşlar? Tam kafiye diyoruz. Aşağıdaki cümlelerde verilen edatları cümleye kattığı anlamla eşleştiriniz demiş arkadaşlar. Ben buna ancak susarım. Ancak sadece anlamında arkadaşlar. Elif Ayşe gibi çekingendir. Karşılaştırma var arkadaşlar. Sabaha kadar hastanedeydim. Ne anlamı var? Zaman anlamı var arkadaşlar. Sessizliğinden dolayı üzüldü. Niçin? Sebep bildiriyor. Köye ancak iki saatte gidebildik. Sadece anlamı var arkadaşlar. Az sonra kardeşine geldi. Birliktelik anlamı var arkadaşlar. Güzel mi güzel bir çocuk. Pekiştirme anlamı var. Güneye doğru yol aldık. Burada da ne anlamı var arkadaşlar? Yön anlamı var. Devam ediyoruz. Evet. Burada bir tablomuz var arkadaşlar. Yorum sorularını çok soruyorlar. Bakıyoruz. Bu, bu sütun grafına göre aşağıdaki bilgilere doğru olana D, yanlış olana Y yazın demiş. Bakalım. En çok hikaye türünde kitap okumuşlardır. Bakıyoruz arkadaşlar. En çok hikayede değil denemede okunmuş. Yanlış. Drama ve bilim türünden de kitap okuyan öğrenci sayısı eşittir. Drama ve bilime bakıyoruz arkadaşlar. Eşit mi? Evet. ellişer kitap eşit. Doğru. En az tercih edilen kitap şiir, en fazla tercih edilen ise denemedir. Bakıyoruz. Evet. Şiir yirmi, deneme seksen kişi tarafından okunmuş. Doğru. Kız öğrenciler roman türünden daha çok hoşlanmışlardır. Böyle bir şeyden bahsetmediği için yanlış arkadaşlar. Erkek öğrenciler daha çok deneme türü kitap okumaktadır. Böyle bir şey görüyor muyuz? Hayır arkadaşlar, bu da yanlış. Aşağıdaki cümlelerde var olan altı çizili kelimeler sıfat mı zamir mi işaretleyiniz demiş arkadaşlar. Şuradaki evler derken şuradaki işaret kelimesi ama önündeki evler kelimesini etkilediği için şuradaki evler ne olur arkadaşlar? Şuradaki işaret sıfatı olur arkadaşlar. İşaret sıfatı olur arkadaşlar. Önünde isim olmasaydı, etkilenmeseydi o zaman işaret zamiri olurdu. Evet.
Biz burada yaşıyoruz. Bakın burada kelimesi işaret zamiri. Çünkü hiçbir isimle alakası yok. İşaret zamiri olur. Onun ilk arkadaşı Kamil'de zaten kişi zamiri zamir olur arkadaşlar. Aşağıdaki cümlelerdeki zamirlerin altını çiziniz demiş arkadaşlar. Evet, şuradaki gökdelen. Evet arkadaşlar, şuradaki gökdelen derken yer bildirdiği için buradaki ki kesinlikle zamir olmaz. Sıfat yapan ki olur arkadaşlar. Geçiyoruz. Bizim sınıftaki panoyu şuraya koyalım. Evet arkadaşlar, buradaki işaret zamiri, çünkü önünde bir isim yok. İsimle alakası yok. İşaret zamiri olur. Buradakiler çok başarılı. Evet, buradakiler de işaret zamiri olur arkadaşlar. O da işaret zamiri olur. O, o sınıfta en başarılı kişi. O sınıf derken o sınıf derken o kelimesi sınıf kelimesini işaret ettiği için işaret sıfatı olur arkadaşlar. Birkaç kişi. Evet, birkaç kişi derken de önündeki kişi ismini etkilediği için burada da ne olur arkadaşlar? Belgisiz sıfat olur. Belgisiz zamir olmaz. Bakalım diğer sorumuza. Altı çizili sözcüklerden hangisi hem yapım eki hem de çekim eki almıştır? Kalem, isim kökü, ler, çoğul eki, im, iyelik eki, den isminden hali arkadaşlar. Görüyorsunuz hepsi çekim eki. Tahta, isim kök, y kaynaştırma, ı, ismin i hali sadece ne almış? Çekim eki almış. Olmaz. Öğrenciler öğren, öğren fiil kökü, C yapım eki, ler çoğul eki. Evet arkadaşlar, cevabımız C. C yapım eki, ler de çekim eki. Cevabımız C olacak. Son şıkkımıza bakalım. Sınıfımızda derken sınıf, isim kök, ımız, iyelik eki, da ismin D hali. Doğru cevabımız ne arkadaşlar? C. Aşağıdaki kelimelerden hangisi sadece çekim eki almıştır? Evet, yazdan yazı zaten türemiş arkadaşlar. Fiilden isim yapan yapım eki, lar çoğul eki, yapım eki ve çekim eki var. Bu şıkkı atlıyoruz. Gözlemledi derken gözlem isim kök arkadaşlar. L'de yapım eki, D'de çekim eki görüyorsunuz. Yapım eki aldığı için geçiyoruz. Bilden bil gin. Ne olur arkadaşlar? Gin yapım eki olmaz. Alırsın derken evet al fiil kök ır ır zaman eki sın da kişi eki olduğu için doğru cevabımız ne olacak? D olacak arkadaşlar. Aşağıdaki verilen kelimelerin hangisi kök bakımından diğerlerinden farklıdır? Kelimemizin köküne bakıyoruz arkadaşlar. Evet. Sarı armak, sarardım. Sarı ne kökü arkadaşlar? İsim kökü. Çalışmak. Çalış ne kökü arkadaşlar? Fiil kökü. Hasta, hastalan. Hasta ne kökü? İsim kökü arkadaşlar. Dertleşiyoruz. Dert ne kökü? İsim. Evet, sarı isim kökü, dert isim kökü, hasta isim kökü, çalış ne kökü? Fiil. O zaman doğru cevabımız neymiş arkadaşlar?
B şıkkı arkadaşlar. Bazı kökler hem isim kökü hem de fiil kökü, yani ortak kök olarak ne yapılır? Kullanılır arkadaşlar. Aşağıdaki altı çizili kelimelerden hangisinde bu kurala uygun bir kullanım vardır diyor arkadaşlar. Kim kelimesi arkadaşlar zaten soru zamiridir. Fiil olarak kullanılmasının imkanı yok. Boyacılar bugün işi bitire, bitiremeyecekler. Boya hem isim olarak kullanılır hem de boyamak fiil olarak kullanıldığı için cevabımız B olur arkadaşlar. Sen zaten zamirdir. Fiil olarak kullanılamaz. Gezmekten gezi iyi yapım ekini almış. O da isimdir arkadaşlar. Bu yüzden doğru cevabımız nedir arkadaşlar? B, boyacılar. Aşağıdaki cümlelerde altı çizili sözcüklerden hangisi farklı bir yapım eki almıştır? Kelimemizin hemen kökünü buluyoruz arkadaşlar. Satmaktan satıcı ne yapmış arkadaşlar? Fiili isim yapmış. Devam ediyoruz. Evet. Görmekten görücü. Bu da fiili isim yapmış. Kırmaktan kırıcı. Bu da fiilden isim yapmış. Ama yolcu ne yapmış arkadaşlar? İsimden isim. Doğru cevap D şıkkı. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde türemiş sözcük kullanılmamıştır? Bazı çiçekler tıpta kullanılır. Evet, kullanılır derken kullanmak fiil kök ıl çatı ekidir arkadaşlar. Il çatı ekidir. Çatı eklerde yapım ekidir. Bu yüzden türemiş. Cevabımız B olacak. Onu geçiyoruz arkadaşlar. Bu yapıt yapmaktan yapıt, bu da yapım eki arkadaşlar. Bahçemizde bir güzel eğlence düzenlendik. Eğlenmekten eğlence. Bu da yapım eki ama B'de yapım ekimiz yok arkadaşlar. Keyifle çalışır. Keyif ile çalışır. Burada bir herhangi yapım eki yok. Doğru cevap B şıkkı. Aşağıdaki cümlelerin hangisindeki tırnak içindeki sözcük isimden türemiş bir eylemdir? İsimden türemiş eylem arıyoruz arkadaşlar. Anlatmak zaten fiil. T ekini almış, yine fiilden fiil. Önemsiyor. Önem isim. Önemsemek yine arkadaşlar. Önemsemek tabii ki fiil oluyor. Görüşmek, görüşeceğiz. Fiilden fiil. Renk isim, renkli isimden isim. Önemsemek arkadaşlar. Önem isim. Aslında buradaki C, S yordan dolayı, şimdiki zaman ekinden dolayı daralmış. Önemsemek, önemsiyor. Doğru cevap B arkadaşlar. Yukarıdaki kelimelerin yapısı bakımından sıralanışı hangi şıkla doğru olarak verilmiştir? Tatsız. Tatla tatsızın anlamı aynı mı arkadaşlar? Hayır. Anlamı değiştirdiği için türemiş yapım eki. Birinci kelimemiz ne olacak o zaman? Türemiş. Gidiyorum git kelime kökümüz. Yor zaman ekimiz, um kişi ekimiz. Çekim ekleri anlamı değiştirmediği için basit arkadaşlar. Türemiş basit. Aslan ağzı nasıl bir kelime? İki ayrı kelimeden oluştuğu için tabii ki birleşik kelime. O zaman ne diyoruz? Türemiş, basit, birleşik. Şıkkımız ne olur arkadaşlar? Tabii ki B şıkkı.
Gelelim tür sorularımıza arkadaşlar. Bir yazarın herhangi bir konu üzerinde kesin sonuçlara gitmeden kendi kendisiyle konuşuyor gibi yazdığı yazılardır. Kişisel fikirler ön plandadır ve yazar bu fikirlerini kanıtlamak zorunda değildir. Kanıtlamak zorunda değilse bu makale olamaz arkadaşlar. Sohbet de olamaz. Sohbet de çünkü karşısındaki insanla konuşuyormuş gibi yapar. Tanımı yapılan yazı türü aşağıdakilerden hangisidir demiş. Devam ediyoruz. Evet arkadaşlar. Biyografi olamaz. Çünkü bir insanın hayatı anlatılması gerekir. Mektup olamaz çünkü karşılıklı. Eleştiri zaten olamaz. Deneme. Arkadaşlar denemede yazar kendi kendisiyle konuştuğu için cevabımız ne olacak? Deneme. Devam ediyoruz. Herhangi bir konuda görüş veya düşünceyi savunmak ve kanıtlamak amacıyla yazılan yazılardır. Arkadaşlar makaleyi yazdığımız zaman düşüncelerimizi, fikirlerimizi kanıtlamak zorundayız. Gazete ve dergilerde yayımlanır. Yazar ileri sürdüğü fikirleri kanıtlamak zorundadır. Tanımı yapılan yazı türü aşağıdakilerden hangisidir? Sohbet, karşılıklı konuşma, biyografi, ünlü bir kişinin hayatını anlatma, fıkra, günlük hayattaki konuları işler ama makalede kesinlikle anlattıklarımızı kanıtlamamız gerekir. Bu yüzden doğru cevabımız arkadaşlar nedir? Makale. Gelelim yirmi, yirmi birinci sorumuza. Aşağıdakilerden hangisi masal türünün özelliklerinden değildir? Yer ve zaman belirsizdir. Doğru arkadaşlar. Olaylar gerçek hayattan alınır. Alınmaz arkadaşlar. Masallarda eğiticilik esastır. Evet, eğiticilik vardır masallarda. Öğüt vardır. Masal evrensel olaylar işler. Evet, işleyebilir. Olaylar gerçek hayattan alınmaz arkadaşlar masallarda. Olağanüstü olaylardan alınır. Bu yüzden cevabımız B olması lazım. İkinci madde. Ünlü kişilerin hayatını, evet arkadaşlar, ünlü kişilerin hayatını ve eserlerini anlatan yazılara biz ne diyoruz? Biyografi diyoruz. Ama insan kendi kendinin hayatını anlatırsa buna da ne diyoruz arkadaşlar? Tabii ki biyografi diyoruz. Ünlü bir kişinin hayatını başka birisi anlatırsa biyografi, ünlü bir insan kendi hayatını yine kendisi anlatırsa bu kez de ne olur arkadaşlar? Otobiyografi. O zaman ne diyoruz arkadaşlar? Cevabımız biyografi, otobiyografi diyoruz. Arkadaşlar Türkçe Atölyem kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Başka bir yazılıda görüşünceye kadar hoşça kalın, iyi günler diliyorum.